18 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
14. hafta dava 3. Vay dedem benim lan. Neymiş lan senin derdin hay dedem lan. Seni kim getirdi abi buraya ya? Senin derdin neymiş hay dedem ulan. Senin buraya gelmene vesile olan adamın ta amına koyayım be. Halkı kin ve düşmanlığa teşvik etmek mi? Lan dayım sana merhamet eden kalbime sokturma şimdi. İnşallah yanılıyorlardır. İnşallah üstüne iftira atmışlardır. Ama bakıyorum iftira atma olasılıkları da var. Sabıka kaydın da yok. Hadi bakalım. Max emmim benim, Freud emmim, hadi bakalım. Max kendisine ait sosyal medya hesaplarından son 2 aydır mevcut hükümeti eleştirmektedir. Eleştirebilir amına koyayım. Yarram burada hükümeti eleştiriyor. Halkı kin ve düşmanlığa teşvik etmek ne alaka amına koyayım ya. Bunlarda da böyle bir şey var. Amına kodumun numunelikleri. Adamı sosyal medya hükümeti eleştir kardeşim ya. Eleştir babacım ya. Hükümetteki adamın anasına, bacısına, soyuna, sopuna, sülalesine, teyzesine, halasına, emmisine, bacısına sövmedikten sonra istediğini eleştirir ya. Adamın hayatı sikilmiş. Baksana adam maddiyatsızlıktan amına kodumun adamı çürümüş ya. Parasızlıktan adamın ağzı kokuyor amına koyayım ya. Eleştirecek tabii ya. Fakirlikten geberecek amına kodumun adamı ya. Bak sövdürmeyin abi, benim kafayı bozmayın abi ya. Bu hesaplardan paylaşılan gönderiler hem yanıltıcı verilere hem de yanlış bilgilere sahiptir. Görmek lazım amına koyayım ya. Neye göre yanlış, neye göre yanıltıcı. Kendisine inanan ve anarşistlik eğilimi gösteren halktan insanlar sokaklara inerek izinsiz gösteri yapmaya ve bazı bölgelerde toplu olarak yasa dışı eylemlerde bulunmuşlardır. Bu yasa dışı eylemlerde göstericileri hükümet istifa ve yaşa Max sloganları kayıtlara geçmiştir. Amına koyayım. Ya insanlar isterse hükümet istifa eder, hükümetten memnun değilse, ekonomik olarak insanlar zorlanıyorsa güzel kardeşlerim, hükümet istifada der, başkanı indirirler de, darbe de yaparlar, anladın mı? Halk kardeşim bu ya. Halk her zaman haklıdır kardeşim. Hani darbe marbe de yapmasınlar da kafamızı bir belaya sokmayın bizim başımıza amına koy. Bir oyun oynayacağız diye içeri gireceğiz şimdi. Bak korkuyoruz babam, gördünüz mü? Korkuyoruz. Korkuyoruz abi. Yargıcız, ona rağmen korkuyoruz ya. Bu olaylar neticesinde Max adlı şahıs gözaltına alınmıştır. Evet, Max dedem ne demişsin? Ben herhangi bir suç işlemedim. Sadece ülkemizdeki ifade özgürlüğü hakkımı kullanarak hükümetin beğenmediğim yönlerini belirttim. Helal olsun.
Helal olsun ulan.
Helal olsun.
Helal olsun.
Çıkar amcacım o buruşmuş sikinden öpeyim ben seni. Çıkar ya. Çıkar o buruşmuş yarrağını benim ağzıma veren miyim ya? Doğru söylüyor abi adam ya. Adam vallahi doğru söylüyor abi ya. Sonuç olarak eleştiride bulunduğum için beni yargılayabilirsiniz. Ancak insanların ifade özgürlüklerine müdahale, doğru söylüyor abi ya. Doğru söylüyor ya. Emmim helal olsun lan. Senin gibi bir dedem olaydı var ya. Gece gündüz sakso çekerdim var ya. Gece gündüz sakso çekerdim. Bak bak.
Bak bak.
Max dedeye bak amına koyayım.
Artık bu yaşananlara dur deme vakti gelmedi mi? Şimdi halkın gücünü gösterme zamanı. Maksimim yaşına başına buruşmuş yarrağına bakmadan nasıl milleti galeyana getirmiş bak. Yarın elim için toplanalım ve onlara kimin patron olduğunu gösterelim. Helal olsun lan emmim. Vallahi helal olsun ha. Seni sevdim. Seni sevdim Max emmim benim. Seni sevdim. Fakat Max emmim, sen buradaki insanları bu şekilde galeyana getirip bu amına kodum sokaklarında sen niye yoksun? Gerçi yok mu? Öyle bir şey mi var amına koyayım? Yok, olabilir. Biz götümüzden uydurduk şu an, neyse. Şu mektupta kimler? Eğer Max adlı şahsı yargılandığı suçlamalardan suçlu bulmazsan onun beraati senin sonun olur. Bu dediklerimizi iyice kavra ve dikkatli bir karar ver. Bu mektubu hangi devlet adamı attıysa o devlet adamının amına koydurmayın bana. Bu Max emmim haklı. Bir vatandaş olarak artık bu yaşananlar dur demek geldi. Gelmedi mi amına koyayım? Geldi. Allah Allah. Yarram sen vekil misin, bakan mısın, ne yarraksın? Bunu bana atan kim amına koyayım ya? Bize sökmez. Ambiti. Yargıç var oğlum burada. Bu emmim haklı. Haklı kardeşim bu emmim ya. Seninle konuşmaya hiç gerek yok. Haklısın emmim. İfade özgürlüğü diye bir şey var ya. İfade özgürlüğü diye bir şey var. Haklısın. Gel emmim buraya. Gel emmim buraya. Gel emmim. Hiç. Seninle konuşmaya falan hiç gerek yok. Suçsuzsun. Hadi emmim benim. Git torun torbanı sev. Ver baba. Benim param bankada kalmasın kardeşim. Benim cebimde kalsın. Ne var amına kodumun karısı? Yeni aldık parayı daha ya. Ailen komşularla anlaşamadıkları ve yeni bir eve geçmek istediklerini söylüyor. Yeni eve geçersen haftalık ev harcamaları 2000 dolar olacaktır. Amına kodumun karısı seni. Seni amına kodumun karısı. Amına kodumun karısı. Apartmandaki insanlarla da mı kavga ettiniz oğlum? Siz nasıl bir ailesiniz ya? Siz harbi nasıl bir ailesiniz abi ya? Vallahi yeter, canıma doyurdu benim artık ya. Nasıl bir ailesiniz amına koyayım lan? Benimle kavga ediyorlar. Arkadaşlarımla kavga ediyorlar. Şu amına kodumun karısını aldığım güne var ya, lanet olsun ya. Vallahi bıktım artık ya. Yok mu baba, ayrılamıyor muyum ben bu karıdan ya? O kadar yargıçız ya. O kadar avukat tanıdığımız var be kardeşim. Ayrılamıyor mu şu kahpeden ben ya? İstemiyorum kardeşim, çocukların velayetini de istemiyorum ya. Hatta üstüne para vereyim. Nafaka bedeli aylık 5000 dolarsa bir 10.000 dolar vereyim. Şu iki çocuğu da al git be karı. Bu ne oğlum la? Bunlarla mı uğraşacağım ya? Kapıcıyla dövüş. Temizlik görevlisiyle dövüş. Komşularla dövüş. Gel evde benden dövüş. Yeter be birader. He, bak bak. Şimdi şurayı yolmuş. Şurayı da yolmuş. Bak şu alt taraf şurayı da yolmuş. Ben deliyim. Bak şimdi. Hı. Gördün mü baba, akıl sağlığı negatif. Ben deliyim, ben deliyim. İyiymiş amına koyayım. Darp et, gasp et amına koyayım. Şuralarını yol, şuralarını yol, şuralarını yırt. Karşıma gel, ben deliyim. Senin akıl sağlığını amına koyarım şimdi ben. Gel lan sen amına kodumun delisi. Karıyla kavga ettim, siniri senden çıkarayım. Amına kodumun akıl sağlığı bozuk orospu çocuğu sen. Bozmayaydın aklını amına koyayım. Biz de o kadar şey yaşıyoruz. Bizim niye aklımız bozulmuyor? Siktimin delisi. Ad Jeremy, yaş 31, sabıka kaydı da yokmuş, akıl sağlığı negatifmiş vatandaş. Kardeşim bak, ilk başta şunu söylüyorum. Aslan kardeşlerim, beni biliyorsunuz.
Yok aklımın sağlığı bozuk. Benim psikoloji bozuk. İşte sağlıklı kararlar veremiyorum. Ben deliyim falan. Bana sökmez. Bana işlemez, bana sökmez. Suçlamalar, darp ve gasp. Açıklamalar. Olay akşam saatlerinde kongre merkezinin yakınlarında bulunan 11 Rose, yani 11 Rose mu 11 Rose mu her ne yarramsa caddesinde gerçekleşmiştir. Caddede yürüyen Ruby adlı şahsın önü kesilerek darp edilmiş ve bir miktar parası çalınmıştır. Şu deli ha şimdi. Şu deli ha şimdi. Bak Ruby kardeşimizi kuytuda köşede denk getirmeye aklı çalışıyor. Ruby kardeşimizi darp etmeye aklı çalışıyor. Parasını çalmaya aklı çalışıyor. Karşımıza geldi mi ben deliyim. Amına kodumun ahrazı seni. Sen gör şimdi senin götüne nasıl sokacağım ben birazdan. Ekiplerce yapılan incelemeler sonucunda olaydan sorumlu Jeremy adlı şahıs gözaltına alınmıştır. Evet, darpa uğrayan Ruby demiş ki akşam saatleriydi, marketten eve dönüyordum. Kongre binasının önünden geçtim. O esnada biri önümü kesti ve bana elindeki sert bir cisimle vurmaya başladı. Bak hele abi şuna ya. Bak şu amına kodumun delisine la. Son hatırladığım şey çantamı vermemek için direndiğimdi. Sonrasında bayılmışım ve başımda bekleyen onlarca insan ben ayılana kadar başımda bekleyip ekiplere haber vermişler. Amına kodumun delisi seni. Senin aklına sokarım ben şimdi. Amına kodumun çocuğu seni. Beni sövdürme abi ya. Beni küfrettirme. Akıl sağlığı bozuk Jeremy de diyor ki akşam vakitleriydi ve uzun süredir yemek bulamamıştım. Marketten çıkan bir kadın gördüm. Kim olduğuna dair bir fikrim yok. İyi biri olabileceğini düşündüm ve kadından karnımı doyurabilmek için bir şeyler rica ettim. Yalanına sokayım senin. O parayı alacaksın. Tekele gideceksin. Bana bir bira ver, bir tane iki tane bira ver diyeceksin amına koyayım. Köşeye geçeceksin. Zıbara zıbara içeceksin amına koyduğumun çocuğu seni. Artık ayakta duracak gücüm bile kalmamıştı. Söylediklerimi umursamayıp yoluna devam etti. Ben de çok sinirlendim ve bir tahta parçası bulup ileride yolunu kestim. Ona vurdum ve cüzdanımda bulduğum paraları alıp kaçtım. Amına kodumun çocuğu sen deli meli değilsin, sana sokarım şimdi ben amına kodumun evladı seni. Bana yiyecek bir şeyler vermiş olsaydı bunlar olmazdı. Beni umursamadığı için bunu yaptım. Ne yani, beni umursanmayacak kadar değersiz ve aşağılık. Evet, umursanmayacak kadar değersiz ve aşağılık bir adamsın sen. Amına kodumun çocuğu. Evet aslan kardeşlerim, olayı kısaca özetliyorum. Canlar ciğerler. Bu amına kodumun delisi açlıktan gebermek üzereyken bir yolun kenarına böyle ıkıyor dayı. Böyle ıkıyor. Sağa sola şöyle bakıyor. Şöyle bakıyor baba. Gözlerin feri gitmiş. Niye? Maddeci eroinci orospu çocuğu. Diyor ya burada karnım aç bilmem ne. Yalan. Külliyen yalan. Neyse Ruby ablamız marketten çıkarken birden telefona davranıyor. Böyle pıt pıt çocuğunu arıyor. Yavrucuğum seni çok özledim. Eve geliyorum, gelirken bir şey ister misin diyor. Diye soruyor çocuğa. Çocuk da diyor ki canının sağlığı anneciğim. Seni çok özledim, bir an önce gel. Sana kavuşmak için can atıyorum diyor. Tam o sırada Ruby ablamız telefonu kapatıyor. Hak!
Bu orospu evladı karşıda beliriyor. Şöyle duruyor baba, bıçağı çekiyor. Bana 50 dolar ver. Bana 100 dolar ver. Ya 100 dolar verirsin ya da burada canını alırım diyor. Ruby abla da korkuyor. Sen kimsin diyor ya. Sen kimsin diyor ya. Ne istiyorsun benden diyor. Bana 50 dolar ya vereceksin ya da canını bana teslim edeceksin diyor bu orospu çocuğu deli. Ondan sonra abla birden panik yapıyor falan derken bu orospu çocuğu oradan bir odun buluyor. Bir tahta parçası mı odun mu her ne yarramsa. Karının kafaya vuruyor.
Çok şükür Allah'a bugünleri gösterdi bize.
Karı bayılıyor. Ondan sonra karının çantayı alıyor, kaçıyor. Şu canını yediğimin polisleri de bu amına kodumun delisini yakalıyor. Bizim huzurumuza da getiriyor bu orospu çocuğunu. Baksana lan amına kodumun çocuğuna. Böyle deli mi olur lan dayı? Kadına baksana, kafasına vurmuş. Vücudun çeşitli yerlerinde darbeye bağlı morluklar ve kızarıklıklar. Böyle iş mi olur lan dayı? Baksana kadını nereden bayıltacağını bile biliyor orospu çocuğu ya. Karnın kafaya vurmuş baba. Vurur vurmaz da karı bayılmış ya. Benden akıllı bu amına kodumun çocuğu ya. Allah Allah. Konuşalım bakalım bu orospu evladıyla. Lan amına kodumun delisi. İfadende karşındakini darp etme sebebin olarak seni umursamamasını gerekçe göstermişsin. Doğru mu? Bir insanın seni umursamaması onu da... Nasıl konuşuyorsun lan sen böyle? Gel lan buraya amına kodumun çocuğu seni. Gel buraya amına kodumun delisi. Biz de hata ya. Amına kodumun çocuğunu insan diye karşımıza koymuşuz. Konuşmaya çalışıyoruz ya. Gel lan buraya amına kodumun oğlu seni. Gel buraya. İçeri gir. 3 yıl ya desen 3 yıl içeride bir siksinler. Ebenin amını bir gör. Amına kodumun delisi seni. Hayırdır lan? İnsanlık yapıyoruz, orospu çocuğuyla konuşmaya çalışıyoruz. Gelmiş yok şöyle yok böyle. Gir ananın amına koyarım şimdi seni.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.